Daha önce faydalı alışkanlıklardan bahsetmiştim. Zararlı alışkanlıklar faydalı alışkanlıkların tersi midir? Aslında değil. Hadi gelin kalbimizi, yaşamımızı tehdit eden en zararlı alışkanlıkları sıralayalım. En zararlı alışkanlıklar içerisinde birinci sırada doğru bildiğiniz sigara var. Sigara dünya genelinde önlenebilir kalp krizlerinin en sık nedenlerinden bir tanesidir. Sigara gerçekten kalp krizlerinin sık bir nedenidir. Erken yaşta kalp krizine ve akciğer kanserine neden olabilir. Sigara tek başına 15'ten fazla kanser türüyle direkt olarak ilişkilidir. Sigara kullanıyorsanız bilin ki gerçekten erken ölüm riskiniz yüksektir. İkinci sırada fazla oturmak geliyor. Fazla oturmak kötü bir alışkanlıktır. Fazla oturan bireylerin enerjisi düşüktür. Fazla oturan bireyler hareket etmek istemezler. Yerinden kalkmak istemezler. Genellikle omurga ve diz problemleri olur. Hareket etmeye başladıklarında ağrı çektikleri için daha da fazla hareketlerini kısıtlarlar ve oturmaya bağımlı hale gelirler. Oturmak tek başına sigara içmekten bile daha zararlıdır diyebilirim. Günde 8 saatten fazla oturuyorsanız sigaradan daha zararlı bir eylem yapıyorsunuz demektir. Benden size tavsiye, eğer oturarak çalışıyorsanız yaşam tarzınızı değiştirseniz, en azından günlük yaşamınızda egzersizleri ekleseniz iyi olacak. Üçüncü sırada alkol tüketimi geliyor. Türkiye'de alkol tüketimi inanılmaz yüksek. Türkiye muhafazakar olarak bilinen bir ülke olmasına rağmen alkol tüketimi çok fazla. Alkol kalp damar hastalıkları, ritim bozukluğu, karaciğer kanseri ve birçok hastalığın ana nedenlerinden bir tanesi. Alkol tüketimi ömrünüzü kısaltır. Az miktarda tüketilen alkol kalbi korur diye bir düşünce olamaz. Alkolün fazlası da azı da zararlıdır ve alkol bırakılmalıdır. Dördüncü sırada uykumuzdan kısmak geliyor. Uykusundan çalan zarardadır. Kimse uykusundan çalmamalı. 7-8 saatlik uyku hepimiz için olmazsa olmazımızdır. Lütfen uykumuzdan kısmayalım. 7-8 saatlik uykuyu hayatımızın bir standartı haline getirelim. Benzer saatlerde kalkıp benzer saatlerde yatalım. Gece uyku süremiz 7-8 saatin üzerinde olmalı ama 9 saati geçmemeli. Fazla uyku yine kardiyometabolik hastalıkların sık bir nedenidir. Listemizde 5. sırada öğün düzeninin olmaması geliyor. Tabii ki Akdeniz diyeti güzel bir alışkanlık olarak kabul edilebilir. Ama benim alışkanlıktan kastım bir yaşam tarzı haline gelmesi. Yani öğünleri sıklıkla geçiştirmek, bir öğün düzeninin olmaması, yani beslenme açısından dengeli ve düzenli bir beslenme modeline geçememek gerçekten bir problemli durumdur. Eğer öğün düzeni oluşturamıyorsanız bilin ki kalp damar hastalıkları açısından risk altına gireceksiniz demektir. Öğünleri sık sık atlamak, arka arka öğün yapmak, öğünlerde fazla kaçırmak ya da gece yatmadan önce öğün olması, yani geç yemek yemek. Bunlar hepsi problemli. Dengeli ve düzenli bir öğün sizin yaşamınızı kurtaracak. Sadece bu saydığım 5 maddeye dikkat ederek kaliteli, sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yaşam sürebilirsiniz. Bu 5 madde sağlıklı bir ömrün anahtarıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.